Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımın konusu aklınızdaki kişi yaptıklarından ders aldı mı, sizin değerinizi anladı mı ve geri dönüş için bir adımı olacak mı? İki deste halinde hazırladım. İlk destede limon kuvars kristali, After Tarot destesi, ikinci destede Necef taşı ve Marsilya Tarotu arasında odaklanıp seçin. Ben hemen Necef'i kenara alıp şöyle After Tarot yani limon kuvarsı seçenlerle başlamak istiyorum. Bakalım neler var. Ermiş, Kılıç dokuzlusu, Azize, Kılıç altılısı. Şimdi öncelikle bir iyi bir kötü haberim var. <laughs> Şimdi öncelikle kötüden başlayayım. Adım atamaz. Hatta muhtemelen sizden fellik fellik de kaçıyor bu. Çünkü hatasını anlamış. Ama bu hatası her neyse bu insana ciddi bir ders olmuş. Evet, yaptıklarına ders almış. Evet, çok olgunlaşmış. Ve işin acayip yanı siz bu insanı hissediyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Çok enteresan detaylar veriyor şimdi. İkiniz arasında 9 sayısı çok önemli olabilir. 9 ila 6 aylık süreç çok önemli olabilir. Başak Burcu, su grupları, hava grupları olabilir. Kova, Terazi, İkizler, Balık, Akrep, Yengeç veya Başak Burcu. Adında B veya J harfleri olabilir. J bizde çok yok ama yurt dışında verilen bir detay bu. Böyle yani hani bu insan alması gereken dersleri almış. Çok büyük bir olgunlaşma yaşamış. Hatta iş bahane edip ülke dışına, şehir dışına taşınmış veya taşınmak istiyor. Ama amaç burada sizden uzaklaşmak, onu söyleyeyim, vicdan azabından uzaklaşmak istiyor. Çünkü geceleri uyku sorunu yaşıyor. Siz bu insanın rüyalarına giriyorsunuz. O kadar etki etmiş size yaptıkları bu insana vicdan azabı olarak dönüyor. Hatta ruhsal veya fiziksel bir sağlık sorunu da yaşamış olabilir. Çok içe yönelmiş. Özellikle de geçtiğimiz 9 aylık bu korona sürecinde bu insan kendi kendine muhasebe yapmış. Ve daha böyle içe yöneldikçe daha çekingenleşmiş. Yalnız veriyor bu arada. Yani bu insanın ben bekar olduğunu düşünüyorum. Hayatına birisini almamış. Evlendiyse bile hani çok böyle Şöyle söyleyeyim, evli gibi yaşamıyor. Kendi odasına çekiliyor, kendi haline, durumuna bakıyor. Hiç eşiyle ilgilenen bir hali tavrı yok. Çünkü çok ciddi bir ruhsal sağlık sorunu, sıkıntısı var. Aydınlanmış evet ama çok zorlukların içinden geçerek aydınlanmış ve hala bununla alakalı böyle stresle ilgili uyku sorunları mesela yaşıyor. Ya çok fazla kabuslar görüyor ya gece uyumakta zorlanıyor. Ama bu acıdan yeni bir dönem doğmuş. Yani büyük bir olgunluğa ermiş ve siz bunun bilincindesiniz. Siz ya bunu seziyorsunuz ya da bunun bilgisi size ulaşmış bir kadın tarafından. Yani ya yaşça olgun bir erkek ya bir kadın size bu bilgiyi ulaştırmış sizin için üzüldüğüne dair ya da siz seziyorsunuz. Hani kimse söylemediyse siz sezgileri çok güçlü bir insansınız. Zaten içinizden gelene güvenin, sese güvenin. Ve buradaki insan gerçekten de sizin onun için doğru kişi olduğunuzu anlamış. Sizin saf, temiz olduğunuzu anlamış ama onun olgunluğa erişmesi ancak işte son zamanları bulmuş. Yani ancak yeni yeni bu insan olgunluğa erişiyor. Ve bu yüzden de size yaptıklarından ötürü bu insanda kaçma, uzaklaşma isteği var, terk etme isteği var. Hatta sizi görse bulunduğu yerden tüyebilir. Öncelikle onu söyleyeyim ve sanki hani böyle sizinle olan bu durumdan sonra hayata olan bakış açısı da değişmiş. Yani artık işine, insanlara farklı açılardan bakıyor ve geçmişte siz veya bu kişi bir kişiler aracılığıyla tekrardan görüşme imkanı sağlamaya çalışmış olabilirsiniz ama istenilen sonuca da ulaşılamamış. Şimdi bu ruhsal sıkıntılarından, bu uyku sorunlarından ancak şehri, ülkeyi ya da işini terk ederek kurtulacağını düşünüyor. Yani sizden uzaklaşarak kurtulabileceğini düşünüyor. Ama gittiği her yere de sizin anınızı götürmüş olacak. Çok da enteresan. Çünkü adım atmıyor, adım atamıyor. Burada diyor ki ben hep sömürülen oldum. Para hayatımdaki acı verici bir konudur. Sıklıkla finansal olarak kullanılıp parayla tanımlandım. Hesabımdaki para ve mali durumum her zaman kadınlar için en önemlisiydi. Çok fazla para ödemek zorunda olduğum için samimi sevgiye olan güvenimi kaybetmiştim. Ondan sana böyle davrandım. Gerçekten samimi aşk diye bir şey yoktu benim için diyor. Ve keşke işte burada diyor ki sana en muhtaç olduğum şu anda gelsen, yaşamak olsan da gelsen, ölüm olsan da gelsen. Yani bu insan sizden bekliyor açıkçası. Kendi yaptıklarının farkında ve hani biz çok emek vermiştik. Umarım bir gün tekrar bir şans kapımı çalar, o tekrar bana döner gibi bir düşüncesi var.
Sizden bir şeyler bekliyor. Hani adım konusunda. Kendisinin zaten finansal anlamda hala sıkıntıları olduğunu veriyor. Size yaptıklarını finansal karma olarak ödediğini söyleyebilirim bu kişinin. Yani değerinizi anlamış ama adım atmadığı için de finansal sıkıntılar çekmeye devam edecek. Karma ödüyor çünkü bu şekilde. Siz bu insan için ilham perisisiniz. Yani hayat enerjinize sizin aslında bağlı bu insan. Sizden enerji alıyor hala. Ve bağlı olduğu bazı konular var. Mesela kök çakra blokajı çok yoğun çıktı bu insanda. Çalışmak istiyorsanız kök çakra blokajına çalışabilirsiniz. Finansal sıkıntılar da kök çakrasıyla alakalıdır. Hayatta kendini güvende hissedememekle alakalıdır. Bu yüzden de size güven verememiş bu birey ama kendini de çok bağlı hissediyor bazı şeylere. Fakat onun ilham perisiymişsiniz. Zaten aslında bu insan zamanla ne kadar saçma bir ayrılık yaşadığınızı anlamış. Ve başka insanlara karşı da hatta sizi savunmuş olabilir ya da zamanla size ne kadar saçma konuştuğunun farkına varmış olabilir. Ne kadar saçmaladığının farkına varmış olabilir. Bu insanla alakalı bazı gerçekler gün yüzüne çıkacak. Bir sonraki dolunay zamanı, ay takvimi yazarsanız Google'a çıkar. Bir sonraki dolunay zamanı çok ciddi aydınlanmalar yaşayacaksınız. Hatta bazı bilmediğiniz şeyleri öğreneceksiniz ayrılığınıza dair. Bu insanın birazcık işte özgüvene gelmesi gerekiyor. Yani asıl problemi bu. Özgüvene gelemediği için, kendine güvenemediği için, kendine güveni olmadığı için sizin karşınıza da çıkmaya cesareti yok bu kişinin. Bağışlamaya istekli ol diyor. Burada siz ancak bağışlarsanız enerji temizlenecek. Yani ondan hiç karşılık beklemeden, hani illa o adım atsın, illa o gelsin affetsin diye değil de sizden aslında af dilemek istiyor bu insan ama adım atamıyor sanki. Yani yaptığının farkında, değerinizi anlamış. Burada diyor ki meleklerden zihnini ve bedenini yerine huzuru koyarak geçmiş acıdan temizlemelerini iste diyor. Yani bu insanı bağışladıktan sonra siz her ne hal ve şartta olursa olsun en azından aranızdaki enerji rahatlayacak. Sizin psikolojiniz rahatlayacak. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen gelelim 2'ye. Bakalım 2'de neler var. <clears throat> Hoş geldiniz Necefi seçenler. Bakalım. Değnek kuşağı ters, tılsım kralı ters, şeytan, tılsım yedilisi. Bu anlamamış. Üzgünüm ama bu anlamamış. Ve bu çok egolu, çok kibirli, çok gururlu. Hatta böyle size zarar vermek, hatta böyle öc almak niyetinde olan bir insan. Öncelikle onu söyleyeyim. Sizden de bir de utanmadan adım bekliyor. Onu da söyleyeyim. Yani sizinle ilgili bu kişiyi ya birisi dolduruyor ya bu kişi kendi kafasında kuruyor. Bazı dedikodular, bazı yanlış haberler, yanlış bilgiler. Hani bu kişi sizinle ilgili hiç iyi niyetli düşünmüyor. O yüzden de sizin kıymetinizi anlayamıyor. Kendi kafası kirli ya da etrafındaki insanlar çok kirli. Burada çıkan enerjiler yoğun olarak Boğa, Başak, Oğlak, özellikle Oğlak veya Koç, Aslan, Yay veriyor. Sizinle ilgili böyle skandal haberler aldığı için ya da kendi kafasında böyle kurguladığı için, şüpheleri olduğu için sizinle alakalı hiç iyi niyetleri yok. Hatta sizden adım bekliyor ama siz adım atsanız kolayca kalbinizi kırmaya da hazır. Ve sanki siz onu böyle kötülüklere sürükleyecekmişsiniz gibi. Bu yüzden de sizinle iletişim kurmayı erteliyor. Canı istese bile. Çok dar bakış açılı. Bu arada hiç modern bir insan değil. Yani böyle mesela sosyal medyada sizin bir şeyinizi görse hemen aa o böyle olmuş, o şöyle olmuş, o şöyleymiş, böyleymiş diye size aslında kendi tembelliğine adım atmamak için kılıf buluyor. Kusur buluyor kendi kafasında. Kabalık yapacak, adım atarsanız atmayın bence. Çok inatçı, aşırı direnci ile kendine bile zarar veriyor zaman zaman. Aşırı inat bir insan ve aşırı güven talebinde. Yani mesela size belki sosyal medyanızı kapattıracak ama kendisi kullanmaya devam edecek. Bu insanın bazı bağımlılıkları var. Madde bağımlılığı olabilir, başka böyle aileye çok bağımlı olabilir, işine çok odaklı bir insan olabilir ama size zarar verecek bir bağımlılığı var. Yani sizin istemeyeceğiniz bir bağımlılığı var. Evlenmiş veya boşanmış bir birey olabilir bu insan. Çok depresif, zaten kendi hayatında hiçbir zaman olumluyu göremeyen, olumlu yönleri göremeyen, bu yüzden de sizinle ilgili kötü şeyler düşünüyor. Yani yaptığınız her şey bu insana batıyor ve sanki sizinle birlikte olursa özgürlüğünü kaybedecek, birisinin kontrolü altına girecekmiş hissiyatı olduğu için çok böyle sizinle birlikte olma niyetinde de diyemem. Ama Burada size güvenmemesine rağmen sizden de adım bekliyor. Çünkü egosu, gururu okşansın istiyor. Yani onu şöyle bir okşayın, sevin istiyor. Ben buradaki vatandaşı pek beğenmedim. <laughs> Onu söyleyeyim. Aslında hani olumsuzluklara rağmen sizin ona adım atacağınızdan da emin. Aramızda çok güçlü bir tutku var, güçlü bir tensel uyum veya bağ var diyor. Siz bu vatandaşı böyle olduğu gibi bırakın. Bu daha akıllanmamış, değerinizi de bilmiyor. Hatta bir de üstüne diyor ki o bana değer göstersin. Ben ona niye göstereyim ki? Çabalarsanız evet bu insanın kazanma ihtimaliniz de var, kaybetme ihtimaliniz de var. Ama burada diyor ki hani değer mi senin çabana böyle bir insan? İyi düşünmek lazım. Okey? Evet, burada zaten sizin aranızda diyor ki öğrenme görevindesin. Senle aramızda karmaşık ve karmik bir bağ var. Bakın bu sizin karmik partneriniz olabilir. Diyor ki güçlenebileceğin yerde güçlenmeni ve artık bana katlanmamanı istiyorum. Bir önceki yaşamda birbirimizi kesinlikle tanıyorduk ve hala öğrenmemiz gereken şeyler var. Sürecimiz hala devam ediyor. Evet, bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin diyor. Seni özlediğim gibi sen de beni özlüyor musun diyor utanmadan. Özlüyormuş. <laughs> Ama işte inanç eksikliği var bu insanda. Gerçekten hani maneviyat yönü çok düşük bir insan. Tepe çakrasında blokaj var. Çok maddiyat odaklı. Para, kazanç, tensel zevkler hep maddi, elle tutulur, gözle görülür bir şey değilse bu insanı çok da alakadar etmiyor. Maneviyat yönü sıfır bir insan. Ve hani dindar olup olmaması önemli değil bu arada. Çok dindar bir insan da olabilir ama maddiyat odaklı bir insan. Gözle görmediği, elle tutamadığı hiçbir şeye inanmıyor. Ve burada hani değerli değil onun için. Bir de boğaz çakrasında çok ciddi bir blokajı var. Küçükken yetiştirilirken böyle konuştuklarına değer verilmemiş, hatta çok konuşturulmamış bir birey olarak yetişmiş olabilir. Hani bundan ötürü sizin onu dinlemeyeceğinizi, dinleseniz de anlamayacağınızı düşündüğü için çok da konuşmak istemiyor, kendini açmak istemiyor. Çok fazla strateji uygulayan bir birey. Yani kafasında kuruyor, kuruyor, kuruyor ve sonuca şuna varıyor. Hani o bana adım atarsa atar zaten, benim ona adım atmama gerek yok. Ondan adım bekliyorum. Hep de sürekli mantık çalıştırıyor. Zaten hani çok duygular konuşmuyor bu insanda.
Sizi serbest bırakmış. Aranızda ikinizde de bir yalnızlık enerjisi var. Bu insan da yalnız olabilir, siz de yalnız olabilirsiniz. Ama size hani mesajda şu, aslında bu kişiyi serbest bırakmak ve yalnızlık daha iyi sizin için. Çünkü bu kadar strateji yapan, bu kadar sizden adım bekleyen ama size iyi karşılık vermek istemeyen bir insan, bilmiyorum. Evet, burada herkes biraz çılgın, herkes biraz delidir diyor. Yani sizi çok farklı buluyor ama bu insan gerçekten kendisi de hani biraz böyle ruhsal sağlık sorunları geçiriyor olabilir ve kendini hep farklı hissederek büyümüş bir birey olabilir. Yani çevresi tarafından hep soyutlanmış, dışlanmış. Bu yüzden hala hani böyle psikolojik sıkıntıları olan, ki burada bunu da veriyor. Hani içsel çocuk temaları var bu insanın çok fazla yetiştirilirken, daha büyürken, çocukken aldığı yaralar. Bu yüzden de daha tam olarak büyüdüğünü, olgunlaştığını da söyleyemem. Bu kişi hala çocuk gibi içinde. Yani ve size de yaptığı saçma hareketler varsa bundan ötürü yapıyor olabilir. İçindeki çocuk çok yaralı ve sanki hani başkalarını da yaralamak istiyor. Hani eğer bu kişiye çalışacaksanız mesela tepe çakrası, boğaz çakrası ve içsel çocuğu şifalandırma meditasyonları çok iyi gelebilir. Kalp çakrasını da verdi mesela burada. Ama bu insanda bir iyileşme olacak. Hatta siz bu insan için bir mucize gibisiniz aslında. Onun hayatında belki de en değer vermesi gereken şey sizmişsiniz. Çünkü belki de şifalandırmak için siz çalışmalar yapıyorsunuz ya da bir mucize bekliyorsunuz. Bu insanla aranızda bazı gelişmeler yaşanabilir. Şimdi tam anlamıyla olumsuz konuşmak istemedim. Ama önce bu kişinin ebeveynleriyle ilgili sorunu çözmesi gerekiyor. Annesiyle babasıyla alakalı, özellikle de onu çocukken yaralayan, hatta içsel çocuk temaları oluşmasına sebep olacak, travmaları oluşmasına sebep olacak bazı durumları var. Bu kişinin önce annesini babasını affetmesi gerekiyor. Ebeveynlerinin onu sonsuza kadar ellerinden geldiğince sevdiğine inanması gerekiyor. Melekler burada anne veya babanızla bağlantılı acılardan iyileşmenize de yardım edecekler diyor. Bu sizde de olabilir. Belki karşılıklıdır. Birbirinize yansıtıyorsunuzdur. Özellikle ikiz alev gibi bir bağlantınız varsa sizde de bu tema ön planda olabilir. Ama aynı zamanda bu desteği seçenlerde hani anne baba da karşı çıkıyor olabilir birlikteliğinize. Böyle bir durumda olabilir. O yüzden de karşı taraf sizden adım bekliyor olabilir. Bunlar hep varyasyonlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.